Rüyada ada görmek. Rüyanın özeti. Rüyada ada görmek başarılı olunacak bazı çalışmalara girileceğine, bir işi bozulsa hemen diğerinin geleceğine, yeni bir iş bulacağına, yapılan çalışmaların daha çok kazanç sağlayacağına, gönül kapılarını açacağına, huzurunu kaçıracak hiçbir önemli sorun ve kötü olayla karşılaşmayacağına işaret etmektedir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ada görmek bol para kazanacağına, başarılı olunacak bazı çalışmalara girileceğine, başarısının ve mutluluğunun bir gün değil bir ömür süreceğine, bir daha aciz durumlara düşmeyeceğine, arasında düşmanlık olan kişilerle düşmanlığı ve küslüğü kaldıracağına, çok büyük miktarda paraya ve mala sahip olacağına işaret etmektedir. Rüya tabirleri lügatına göre rızkının bollaşacağına, aile bireylerinden biri için önemli bir konuda destek olunacağına, yeni bir kazanç kapısı açılacağına, birçok kişi için zor olduğu söylenen bir çalışmada büyük kazanç elde edileceğine, bir işi bozulsa hemen diğerinin geleceğine, çok büyük ve derin değişimler geçirileceğine, günden güne işlerinin daha iyi bir hale geleceğine, eğitim hayatında bir kariyer yapılacağına yorumlanmaktadır. Rüyada ada görmek uzak bir akrabadan kalacak miras sayesinde yeni çalışmalar gerçekleştirileceğine, rahat ve sağlıklı bir ömür sürüleceğine, sorunların ve sıkıntıların aşılacağına, yeni bir iş bulacağına, rahatını kaçıracak ve uykusuz geceler geçirmesine sebep olacak olaylar yaşamayacağına, yaşadığı zor günleri geride bırakıp, aldığı iyi haberlerle daha da ferahlayacağına delalettir. Rüya tabiri lügatına göre yapılan çalışmaların daha çok kazanç sağlayacağına, yönetimde daha fazla söz hakkı edineceğine, kendisine gönül hoşluğu sunan, kötü ve dar gününde yanında olan bir kişiye yardım ederek onu mutlu edeceğine, kendisine bolluk, bereket ve başarı getirecek atılımlarda bulunacağına, yaşanacak bazı tatsız olaylar ve karşılaşılacak kötü bir durumdan ötürü her şeyin farkına varacağına, yardımcı tuttuğu bir işte çok rahat edeceğine delalettir. Rüyada ada görmek gönül kapılarını açacağına, iyi işler ve projeler geliştirerek kendisini her alanda kanıtlama şansı bulacağına, sıhhatinden, güzelliğinden ve dinç oluşundan ödün vermeden yaşlanacağına, şimdiye kadar hiç olmadığı kadar iyi gelişmeler göstereceğine, işlerine dört elle sarılacağına, evli olması durumunda evlat sahibi olacağına, iş hayatında çok büyük başarılara imza atacağına yorumlanmaktadır. Rüya alimine göre eşiyle yaşadığı tartışmaların sona ereceğine, huzurlu ve mutlu bir hayat sürüleceğine, bereket ve bolluk içinde geçecek bir döneme girileceğine, alınacak kararlar doğrultusunda büyük başarı sağlanacağına, şansının ve kısmetinin önündeki engellerin kalkacağına, yaptığı çalışmaların büyük ses getireceğine, huzurunu kaçıracak hiçbir önemli sorun ve kötü olayla karşılaşmayacağına, hayatı içinde süren belirsiz durumların yavaş yavaş düzeleceğine delalet etmektedir.